Ba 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 doo be doo be ba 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 doo be doo be. When the snow falls outside, you can hold me tight
Yılbaşı alışverişi için buradayım. Anneme, en yakın kız arkadaşıma ve erkek arkadaşıma hediye bakıyorum.
through the night. We'll stay warm inside. Pack your bag,
Bu montu en yakın kız arkadaşım için alıyorum. Bu pançoyu ve içindeki boğazlı kazak elbiseyi anneme alıyorum.
pack.
Çok sevecek. Ve anneme şu çantayı kombinlemesi için alıyorum. Böyle parlak detayları çok seviyor annem. Bunları alacağım hediye olarak. Bir de erkek arkadaşım için bir şey seçeceğim. Basic bir kazak almak istedim ona. Kazağı alacağım. Bir de bere almak istiyorum ona şimdi.
Feel the home fires burning, baby. This drive might take
Kız arkadaşıma da bir tane çanta almak istiyorum. Montla beraber çok güzel olur. Bunun montla beraber çok güzel bir kombin olacağını düşünüyorum. Ekose deseni, içindeki kırmızı tonlar çok yakışacak.
the weathermen say. We're with the ones we love.
Evet, kesinlikle bunu kız arkadaşıma alayım. Bunların hepsini evde güzel güzel hediye paketi yapacağım. Kırmızı böyle renkli tam yılbaşına uygun şeyler almıştım daha öncesinde. Hazır galiba. Teşekkür ederim. Bugün US Polo ASSN mağazasına girdiğimde fark ettiğim markanın o American Heritage ruhunu yansıtan bir stil var. American Country stiliyle beraber de gelen. Ama şehirli tarza da çok güzel adapte edebileceğiniz konforu yakalayan ürünler var. Mağazaya girdiğimde fark ettiğim en belirgin renk paleti lacivertler ve kırmızılar. Ben de hediye paketinde kurdelelerimde öyle şeyler seçmek istedim. Bunu mesela kırmızı bir kurdeleyle yapalım. Biraz da ekose koyalım diyorum. Hem yılbaşı ruhuna da uygun.
Time. We're gonna spend our night living in Christmas style. Oh.
Bugün US Polo ASSN markasından aldığım hediyelerden çok mutlu oldum. Eminim sevdiklerim de çok sevinecek. Bu serüvene dahil olduğunuz için teşekkür ederim.